Bu Meriç. Biz Meriç. İşte başladık.
Okan abi. Okan abi. Okan abi ya.
Gıdıklama seansına başlıyoruz.
Ya Okan abi.
<gasps>
Okan abi ya. Bir daha daha konuşacağım. Devam bunu söyleyeceğim. Ya yemin ederim ya. Söyleyeceğim. Ya.
Gıdıklamalar başladı. Evet.
Ya Okan abi. Ya.
Dur dur dur, tamamdır.
Ya.
Bak.
Ya.
İyi yapamıyoruz çünkü ışık yok alanımızda. Ha. Bak şimdi, evet.
Ya.
Bırak onu.
Ya. Ya dedim.
<laughs> Evet.
Ya.
Meriç gıdıklanma seansının başında.
Abi Okan abi yemin ederim hastayım. Kork.
Tamam. O zaman şey yaz. Şeyde en büyük Sakaryaspor'da.
En büyük. En büyük Sakaryaspor.
Tamam. Şimdi nasıl en büyük Sakaryaspor? En büyük Galatasaray değil mi oğlum? Sen nasıl Sakaryaspor en büyük?
Galatasaray. Ya Galatasaray en büyük Galatasaray. Başka büyük yok. Ya Okan abi ya. Okan abi yemin ederim hastayım.
Avrupa'da en çok hangi takımı seviyor?
Sen?
Sen söyle.
Barcelona.
Hayır, ben Fiorentina'yı.
Aa, tamam tamam.
Ben Fiorentina'yı seviyordum.
Okan abi.
Peki kameralarımıza ne söylemek istersin?
Okan abi ne istiyorsa.
Tamam. Şu tipe bak.
<laughs>
Hareket ha.
Hayır sen yapmıyorum, sen yapmıyorum. Okan abi.
Hareket ha. Bana hareket ha.
Okan abi, Okan abi, Okan abi. Sen